Kuranı Kerim'in anahtarı olarak bilinen sure.
Fatiha.
Evet, Fatiha suresi.
Evet, kilit anlamına geçiyor.
Doğrudur abi. Anlamını biliyor muyuz? Fatiha suresi.
Az çok biliyoruz.
Bir sırası duadan ibaret. Diğer de Allah'ı anımsatıyor, anlatıyor yani. Şu anda normalde onun şeyini biliyorum da ama bildiğim o. İlk üç sırası dua, son ayetleri Allah'ı övgüyle bahsediyor.
Toplam kaç ayet var?
7 ayet olması lazım.
3 ayeti.
Evet, dua, ondan sonra da Allah'a övgü oluyor yani. Biraz da bize, biraz da Allah Teala kendisini anlatıyor yani.
Kuranı Kerim bizlere ne anlatmak istiyor?
Kuranı Kerim bize yani hayatı Peygamber Allah Teala'nın biz yani verdiklerini Peygamber Efendimiz'e aktarıyor. Oradan da bize yani insanlara bir düstur, bilmesi gereken şeyler, yaşantısı, hayatı, her şey. Yani aynen.
Bizim rehberimiz.
Kuranı Kerim'i okuyanlar, Arapçasını okuyanlar misal anlamıyor.
Onun da kolaylığı var. Yani Türkçesi de Türkçe meali var, Arapçası var, İngilizcesi var, Arapçası var. Yani araştırmak isteyen her türlü bulup araştırabilir yani yeter ki istesinler. Bir kelime şehadet ya da bir kelime tevhid nasıl çekiliyor? İlk bunlar bilmesi gerekiyor çocuğu. Hayatımız, düsturumuz, yaşamımız.
Kelime-i tevhidi var.
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Anlamı nedir?
Ay öyle bir sordunuz ki şu Allah'tan başka ilah yoktur. Ben bir de istersen şeyi de söyleyeyim. Muhammed onun Resulüdür. Kelime-i şehadet söylersen ben şahit ederim yine aynen Allah'tan başka ilah yoktur. Hazreti Muhammed onun kulu ve elçisidir. Yani hepsi biliyoruz ama şu an öyle bir şey ki.
Sureleri okuyoruz ama anlamlarını çoğunu bilmiyoruz.
Aslında bilirsek daha güzel olur. Bilirsek mesela bazısında, tabii bazısında mesela Ebu Cehil'in olan da mesela orada onun neden hani dışlandığını, neden istenmediğini hepsini anlatıyor. Bilerek okuduğunda o namaz daha huşuyla kılarsın.
Mesela biliyor musunuz? Anlatabilirsiniz.
Ay çok soruyorsunuz. Daha da yeni geldim yani. Biz Belçika'dan geliyoruz. Çok, elhamdülillah. Halen de eğitim görüyorum normalde.
Belçika'da mı eğitim?
Evet, İslam ilimler eğitimi aldım. Şimdi orada 3 senelik eğitim aldım. Hazırlık sınıfı hocalığı yapıyorum. Ve şu anda ihtisas üzerinde de tefsir derslerimiz var. Tefsir dersleri görüyoruz. Elhamdülillah. Yani ki isterdim daha çok bilgi vermek ama şu an 26 saatlik bir yolculuğun yorgunluğu var üzerimde.
Teşekkür ederim.
Ama isterdim çok bilgilendirmek.
Şu anda etrafınıza baktığınız zaman da kapalıları biraz yobaz olarak gördükleri için İslamiyet hiç iyi bir yere gitmiyor. Müslümanlar kendine gelsin, uyansın.
Aslında onlara da saygı duyuyoruz. Onlar da öğrenebilir.
Rabbimden geldik, Rabbime döneceğiz.
Açıklık hani bir şey değil. Önemli olan bilmek. Öğrenmemek ayıp değil yani. Bilmek, bileceksiniz.
Kuranı Kerim'in anahtarı olarak bilinen sure hangisidir?
Bakara suresi. Bir de Bismillahirrahmanirrahim diyorsun. Bakara suresini okuyorsun. Öyle bir yakalandım ki anlatamam sana.
Teşekkür ederim.
Bir şey değil. Ama Bakara suresiyle başlıyor değil mi?
Kuranı Kerim'in anahtarı olarak bilinen sure hangisidir?
Fatiha.
Fatiha suresi. Evet. Teşekkür ederiz. Peki kaç ayetten oluşuyor? Biliyor muyuz abi?
6666 mıydı? Emin değilim.
Fatiha suresi.
Pardon, Fatiha suresi. Bilmiyorum. 5. Salladım.